Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa bir deneme yayını yapıyorum aslında. Bir canlı yayın seti aldım. Biliyorsunuz ben biraz meraklıyım bu işlere. Şu anda Servet Tazegül Spor Salonu'ndayız. Spor salonu yaklaşık 7500 kişilik kapasitesi var ama aslında 10.000 kişiye kadar da çıkabiliyor. Bugün Çukurova Basketbol maçını izlemek için geldik. Türkiye Kupası'nda mücadele ediyor ve inanıyorum ki Türkiye Kupası'nı da Mersin'e getirecek. Ama tabii bu boş tribünlerle oynuyoruz. Maalesef ki böyle bir sorunumuz var. Bunun değişmesi gerekiyor. Mersin adına, Mersin'in algısının, reklamının değişmesi adına bu tribünlerin dolmasına ihtiyacımız var. Çukurova Basketbol bu sezon 3 kupayı hedefliyor. Lig kupasını alacak gibi görünüyor. Türkiye Kupası'nda da iddialı. Tabii en önemlisi Avrupa. Avrupa'da da ben inanıyorum Fair Fransa'da oynanacak ve biz bu maçı aldığımızda kupayı da alacağız. Yarınki maçımız Orman Spor'la, Orman Spor'u yendiğimiz takdirde yarı finalde olacağız ve karşıda rakibimiz de büyük ihtimalle Nesibe Aydın ve Fenerbahçe maçından sonra belli olacak ama Fenerbahçe olacak gibi görünüyor. Mersin için Çukurova basketbolunun desteklenmesi, hem kadın hareketinin desteklenmesi, kadın basketbolunun, kadının spordaki yerinin güçlenmesi adına önemli. Hem de Mersin'in buna yakışan kent olması adına önemli. Mersin böyle anılmaya ihtiyacı var. Böyle anılmalı. Böyle bir kent zaten. Bu ilk yayınımızdı, deneme yayınımızdı. Bundan sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.